Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi borçlanma araçları fonlarıyla tanıştıralım. Borçlanma araçları fonları birikimlerini devlet tahvili, özel sektör tahvilleri ve eurobondlarla değerlendirmek isteyen yatırımcılara yöneliktir.
Borçlanma derken?
Şöyle, piyasa koşullarına göre sabit getirili, değişken faizli veya enflasyon endeksi devlet tahvillerine yatırım yaparak potansiyel getiriyi maksimize etmeyi hedefliyoruz.
Yani?
Yani şöyle, devlet ve özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yapıyoruz. Değişen piyasa koşullarına göre fonun ağırlıklı ortalama vadesi değiştirilerek getiri yaratılması hedefleniyor.
Çeşitleri neler?
Kısa vadeli borçlanma araçları fonu, Eurobond borçlanma araçları döviz fonu ve borçlanma araçları fonu olmak üzere üç çeşit var.
Biraz açar mısın?
Kısa vadeli borçlanma araçları fonu, düşük riskli ve kısa vadeli kamu ve özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yaparak öngörülebilir bir getiri yaratmayı hedefler. Borçlanma araçları fonunun portföy dağılımı, piyasa faiz beklentisi ve makroekonomik göstergeler değerlendirilerek dinamik olarak belirlenir. Eurobond borçlanma araçları döviz fonu ise yatırım yapılan Eurobondların fiyat artışı ve kupon faizleriyle getiri yaratmayı hedefler.
Madem öyle bir bakalım. Nereden inceleyebiliriz?
Garanti B B V A mobili indirerek ya da şubelerimize gelerek başlayabilirsiniz.
İniyor.